Arkadaşlar, daha önce diğer yarısını izlediğiniz videonun ikinci kısmıdır. Hadi gelin hep beraber bu güzel sarı kızları nerede, nasıl bulmuşuz izleyelim. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi gelin videomuza başlayalım. Bakın arkadaşlar, kazaya mantarı avında sıkça karşılaşılan türlerden olan rusula türleri. Küflü değil arkadaşlar. Küflü gibi duruyor ama değil. Şu mesela kurtlanmış ama bu taze. Bu mantarımızı alacağız. Ruslar lezzetli arkadaşlar. Yani iyi biliyorsanız, tanıyorsanız ruslar alabilirsiniz. Zaten zor mantarlar değil, kırılgan mantarlar diye geçiyor. Taze Rusları mutlaka alın. Her şeyin yanına gidiyor. Yani yardımcı öğün olarak da, yardımcı malzeme olarak da diyorum, yemeklerde veya diğer farklı bir mantarın yanında da tüketebilirsiniz. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar yine harika bir kazaya noktası buldum. Şöyle bakın. Daha var mı acaba buralarda? Şu şekilde. Güzelliğe bakın ya. Oh maşallah, sapa bak sapa. En iri ve en dirilerden bir tanesi de bu oldu bugün. Şurada da var bir küçük diyecektim ama yok, küçük değilmiş zaten. Çıkmış da yerinden. İşte bazen karıştırırken maalesef bu şekilde çıkanlar da oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle buralara baka baka gideceksiniz. Ama burada zaten bakın nasıl belli. Nasıl belli, nasıl belli. Kabartmış buraları. Evet şimdi şöyle, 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 bir de şöyle. Maşallah. Maşallah, maşallah. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Gelin bakalım. Boya bak. Ha, boya bak, boya, boya, boya. <laughs> 10 santimden fazladır arkadaşlar. Maşallah. Ne büyümüşsünüz be. Ha, bu çok iyi oldu. Çok harika pozlar veriyorsunuz. Bunlar iyice manken gibi olmuşlar maşallah. Bildiğim manken. Ay çok iyi denk geldi ya. Vallahi sevindim. Sevindim, sevindim. Şuralara biraz daha bakayım arkadaşlar. Belki daha iyilerinde bulabilirim diye düşünüyorum. O zaman aramaya devam edelim.
Bakın böyle güzel bir ormanda yürürken yine karşımıza kocaman bir kazayı, sarı kız, sarı mantar, cüce kız, tavuk kirmiti gibi birçok ismi olan, çok güzel bir örnekmiş bakın. Damar yapısını görüyorsunuz. Lamel yok, damar var demiştik arkadaşlar. Sert bir sap bu şekilde aynı renklerde. Damarlar sapla birleşik bir şekilde ilerliyor. Kenarları şapka ve lamellerin birleştiği yerler hafif kıvrık. Yine aynı tonlarda bir şapka. Mantarımız Cantharellus cibarius arkadaşlar. Şöyle onu da sepetimize atıyoruz. Bakalım başka yanında herhangi bir mantar daha bulabilecek miyiz? Aramaya devam ediyoruz. Şuradan uzaktan bir sarılık gördüm. Çok da güzel. Sanki aynı Ramaria tellice gibi duruyor ama tabii ki de değil. Tabii ki de kazayağı mantarı arkadaşlar. Çok da güzelmiş be vallahi. Yine harika mantarlar. Allah'ım şükürler olsun ya. Vallahi. Oo, bunlar yaşlanmış bile, bakar mısınız damarların olayına? Dalga dalga. Bukle bukle. Bizim kızın saçlarına benziyor aynı. Hoppa. İki öbek çıkmış arkadaşlar. Üçlü üçlü. Maşallah. Bir yemeklik mantarımız oldu arkadaşlar şu an. Bir yemeklik oldu. Hadi aramaya devam edelim. Biraz daha bulalım. Evet arkadaşlar, gezerken bakın şurada bir beyazlık gördüm. Bakın beyazlığımız ne biliyor musunuz? Ben biliyorum ama çok sevdiğim bir mantar türü olmayan. Ah. Bakalım sütünü görebilecek miyiz? Evet, süt var şurada. Bir dakika size bunu edelim de daha iyi net göstereyim. Çizdik şöyle. Bakın arkadaşlar, şimdi şuradan sütler çıkmaya başlıyor. Görebilirsiniz. Lactifluus piperatus. Acı sütlü mantar. Dedikleri mantar arkadaşlar. Biberli, dilburan gibi birçok yöresel isim var. Dağ kirmiti diyorlar Karadeniz'de de. Senin ilk acı sütlü mantarını da bulmuş olduk. Hadi devam edelim bakalım daha neler bulacağız.
Bakın biraz daha yürüdükten sonra böyle güzel düz alanlık bir yerde yine russulalarla birlikte yan yana olan iki adet kazaya mantarımızı da bulmuş olduk. Hoppa. Bakın hop. Tertemiz iki adet mantar. Evet, sepetimizi alırken arkadaşlar bu şekilde tek elle zor oluyor ama bu şekilde saplarını alıyoruz ve bu şekilde sepetimize mantarımızı koyuyoruz ve devam ediyoruz. Tabi tabi. Bakın arkadaşlar, tabi burada yoldan geçerken burada bu parlıyor böyle, bildiğiniz altın gibi ışıl ışıl parlıyor. Ey maşallah. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Kütür kütür mantar arkadaşlar. Çok sert bir yapısı var. O yüzden de çok dayanıklı bir mantar sepetimize girdi. Haydi devam edelim. Bakın arkadaşlar, yine dere yatağından giderken burada geçen sene bulduğum yer burası zaten. Geçen sene bulduğum yerde yine aynı şekilde kazaya mantar çıkıyor. Geçen sene tabii şeydi. Bolluk vardı. Muhtemelen daha erken tabii sezon. Yine çıkacaklardır. Böyle dere yatağı. Burayı belki hatırlayanlar bilirler. Geçen sene iki sefer burada video çektim. İkisinde de çok güzel bol mantarlar bulmuştum. Şimdi yine 3-5 öncü çıkmış. İnşallah devam gelir. Bakalım dere yatağından ileri doğru çıkacağız. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle. Erdoğan hocamın da sepetini göstereyim. Bakın burada bulduk. Yine çok güzel bir şekilde. İlginçtir. Yağmurlar var ama şunlar bakın kurumaya bile yüz tutmuşlar.
Baksana. Bunları alacağız küçük küçük.
Biraz.
Hepsi kurumaya başlamışlar.
Tabii tabii onlar da artık büyümez. Kesinlikle büyümez. Bir tek şu çok güzel burada. Evet, çok güzel bir. Şurada da var hocam da bunlar da al gitsin. Bunlar da çünkü çok kuruyacak gibi duruyor. Evet, sağa sola baktık. Şu an başka gözükmüyor arkadaşlar. Bereket versin. 3-5 de olsa mantarımız sepete girdiler.
Tam bak o öyle açıklık yerde çıkıyor. O şeyde toprakla.
Evet evet, daha gazelerin altındakiler daha çıkmamışlar. Meydanlarda hep. Hadi devam edelim bakalım daha bulabilecek miyiz?